Bugün büyük bir kanal, yani Sabah hakkımda konuşuyordu ve söyledikleri şey şuydu. E, bu çocuk fenomen, e, bu hayvan üstünden para kazanıyor. E, bu hayvanın ticaretini yapıyor, para kazanıyor, video çekiyor, para kazanıyor. Peki şunu sormak istiyorum. Zorla hayvanları tuttuğunuz sirkler, sirkleri biliyorsunuz. Sirkler bedava mı? Hayır, paralı. Bu da bir hayvan üzerinden para kazanmaktır. Atları mahkum ettiğiniz faytonlar bedava mı? Hayır, paralı. Bu, bu da bir hayvan üzerinden para kazanmaktır. Bunları neden meşrulaştırıp benim bir maymunla olan mutluluğumu illegalleştiriyorsunuz? Bilen bilir, üç yıldır sosyal medyadayım. üç yıldır kendime ait bir, bir izleyici kitlem ve takipçi kitlem zaten var. Buna Koko sebep olmadı. Sadece sizler de Koko'yu çok sevdiğiniz için Koko'yu sizlerle bolca paylaştım, video çektim. Ne biliyor musunuz? Bu ülkede bu kadar sorun varken, bu kadar yasaklar çiğneniyorken, suç seviyesi had safhadayken, insanlar suç işleyip ceza almıyorken bir maymunun benimle yaşaması herkese gerçekten dert oldu. Pes diyorum, hiçbir şey söylemiyorum. Sizin içinizde gram insan sevgisi, hayvan sevgisi yok.